Sen de sıfırla olursa iade ederim bak. Abi bahçe kapı biletleri var. Sıfırı çıkarsa iade ederim bak. Baştan söyleyeyim. Biletler Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da.
Sağ olun. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere bir süredir kamuoyunda çok dikkat çeken ve tartışılan iki paket şu anda meclis sürecinde. İç güvenlik paketi ve yargı paketi diye bilinen çalışmadan söz ediyorum. Kuşkusuz ki yasalar toplumun ihtiyaçlarına göre belirlenir. Tabi yargıya ilişkinse tabi yargının ihtiyaçlarının da gözetilmesi gerekir ama önümüze gelen yasa taslağı gerçekten kaygı verici ve kuşkulandırıcı nitelikler içeriyor. Biliyorsunuz dünyada örneği olmayan bir torba yasa geleneği oluştu bizde. Yine bu yasanın içinde 19 ayrı yasayı da bildiğim kadar barındırıyor. Yani özetle tamamıyla iktidarın kendine göre nedenlere dayalı bir olay. Ama yargı dışında daha tehdit edici ve bizi kaygılandıran iç güvenlik paketi. Demokratik haklarımızı kullanırken biz bunu siyasetin iznine bağlı kılmamışız. Yani siyaset veya iktidar ya da bir başka hükümet gücüne ben yürüyüş yapabilir miyim, ben şunu protesto edebilir miyim diye böyle bir izin söz konusu değil ama bildirim söz konusuydu. Ve bu eylemlerin demokratik hak olduğu öncelikle kabul edilmeli. Devletin de görevi protesto hakkını kullanan, tepki gösteren ya da düşüncesini, ifadesini özgürce açıklamaya çalışan kesimleri korumak ve demokratik haklarını kullanmalarını sağlamaktı. Yeni gelen iç güvenlik paketi önlemeye, sabote etmeye ve bu tür demokratik eylemi kullanan insanlara karşı hiç de demokratik olmayan önlemler yaratıyor. Bu zihniyeti Sayın Cumhurbaşkanımızın, üstelik de Ali İsmail Korkmaz'ın duruşmasının olduğu gün, belki bir tesadüftür bu, diyor ki esnafa çağrı çıkarıyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Diyor ki esnaf Alperen olmalı. Esnaf polis olmalı. Esnaf hakim olmalı diyor. Ne demek bu biliyor musunuz? Yani ben hayattaki karşılığını şöyle yorumluyorum bunun. Eylemcileri gördünüz mü? Protesto edenleri gördünüz mü? Polis gibi görev yap diyor. Bu son derece tehlikeli bir yaklaşım. Aynı mantık iç güvenlik paketinin hazırlanmasında da ne yazık ki karşılığını bulmuş. Ne olacak? Siz diyelim Anayasal hakkınızı kullanmak, ifade özgürlüğünüzü kullanmak için sokağa çıktınız. Görünürde son derece demokratik, masum bir hareket. Ama karşılaşacağınız tehlikeler. Her an gözaltına alınabilirsiniz. 24 saat gözaltının 48 saate çıktığını da unutmaksızın. Yargı denetimi sonradan geliyor. Yani diyor ki ben önce seni alırım, seni önce gözaltında tutarım, ondan sonra yargıca sorarım yaptığım doğru mu diye. Polise, jandarmaya bu denli yetki veren ve demokratik haklara karşı doğrudan müdahale içeren yapı demokratik ülkelerde ve yapılanmalarda olmaması gereken düzenlemelerdir.